Tekrar merhabalar sevgili izleyiciler. Biz Zeki Hocam'la burada programı yaparken, konuşurken kendi aramızda sürenin nasıl geçtiğini anlayamıyoruz. Umarım sizin için de program bu şekilde hızlı ve güzel, anlaşılır bir biçimde geçiyordur. Biz inşallah bugün bütün bilgileri izleyicilerimize bu konuyla ilgili aktarmaya çalışacağız Kur'an kaynaklı olarak. Hocam hemen bu bölümün ayetini girelim, sonra ayrıntılara geçelim. Bu bölümümüzün ayetini izliyoruz.
İyiliklerimizi tamamlayalım diye içinizden size bir de elçi gönderdik. O size ayetlerimizi okur, sizi geliştirir, size kitabı ve hikmeti öğretir. Size bilmediğinizi öğretir. Bakara Suresi 151. Ayet.
Kitabı ve hikmeti öğretir ayetlerinden bir tanesini görmüş olduk hocam. İsterseniz bu ayete geleceğiz tabii yani. Şimdi oraya doğru ilerliyoruz.
Beyandan sonra zaten konumuz bu olacak.
Beyandan sonra konumuz bu olacak. Beyanı bir bitirelim. Buyurun hocam.
Evet, şimdi beyana açıklama, tafsil manası verilemeyeceğini söylemiştik.
Hı hı.
Tafsil manası ve tafsil kelimelerinin Allah kendisine izafe ettiğini Hud 1-2 ayetlerini okuyarak söylemiştik.
1, 2.
Muhkem ayetler bizzat Allah tarafından açıklanmıştır diyordu.
Hı hı.
Şimdi muhkem ayetler açıklanmıştır dediğine göre bilenler bilir, bir de Kur'an'ın müteşabih ayetleri var.
Hı hı.
Hemen onu da söyleyelim. Ali İmran 7'de çok kısaca bu Kur'an'ın esası muhkem ayetlerdir.
3. sure 7. ayet.
Yani hüküm ayetleridir ve bunlar apaçıktır. Herkes tarafından, akıl sağlığı yerinde olan bütün insanlar tarafından anlaşılabilir bir ayetlerdir bunlar. Geriye kalan bir bölümse müteşabih ayetlerdir. Onların tevilini, anlamını ancak Allah ve ilimde derinleşenler bilir der o ayet kısaca.
Bilirler.
Onun detayına girmeyeceğiz. Girmeyi düşünüyordum ama yetiştiremeyeceğiz diğer şeyleri. Dolayısıyla müteşabih ayetler İlim sahipleri tarafından ve Allah tarafından tabii ki bilinebilir gerçek anlamını ama muhkem ayetler. Bu ayrım önemli. Mümin olarak bizim ne yapacağımızı emirler ve yasaklar muhkem ayetlerdir. Bunlar apaçıktır ve herkes tarafından anlaşılabilir. Bir önemli notta Kur'an Allah tarafından açıklanmış bir kitaptır. Ondan başka hiç kimse Resul de dahil açıklayamaz diyoruz ya. Evet, bu ayetle sabittir ama herkes tarafından anlaşılabilir. Kimse açıklayamaz Allah'tan başka ama herkes, gayret eden herkes anlayabilir.
Anlayabilir.
Açıklamak ile anlamayı ayıralım, karıştırmayalım.
Birbirinden ayıralım. Zaten yani ayetler üzerinde çalışmakla, işte tedebbürle, tezekkürle, tefekkürle anlayabilir.
Evet. Şimdi zaten oraya geldik.
Oraya geldik. Buyurun hocam.
Kur'an Allah tarafından açıklanmıştır. Peki, o halde Kur'an'ın içerisindeki bu açıklamalar din konusunda bize yeterli midir? Hüküm kaynağı olarak. Ben sadece ayet okuyacağım.
Tamam.
Ben işte buyurun Kur'an'a iman ettim diyenler bu ayete bakalım iman etmişler mi?
Tamam.
Ayet okuyorum. Yusuf 111.
Yusuf Suresi 12. Sure 111.
Evet.
ayet.
Bakalım Kur'an'a iman edip etmediğimizi test edecek bir ayettir.
Test edelim.
Evet, bu ayet böyleyse amenna ve seddekna diyor muyuz, demiyor muyuz? Ma kâne hadisen yuftara. Bu kitap, bu Kur'an uydurulmuş bir söz değildir. Velakin tasdikallezî beyne yedeyhi, kendinden öncekileri tasdik eden ve tafsile külli şeyin, her şeyi tafsil eden, her şeyi açıklayan.
Her şeyi ayrıntılı şekilde
Bakın her şeyi içeren demiyor, her şeyi tafsil eden.
açıklayan.
İçeren demiş olsa evet içeriyor ama özet olarak içeriyor denilebilir.
Evet.
Her şeyi tafsil eden ve huden hidayet olan ve rahmeten rahmet olan bir kitaptır. Kim için? Likavmin yu'minun. Müminler için. Şimdi bu ibare önemli. Şimdi Kur'an her şeyi tafsil eden bir kitaptır dediğimiz zaman diyorlar ki, muhatap oluyoruz. Kimya ile ilgili tafsilatları görelim diyorlar Kur'an'da. Fizikle ilgili tafsilatları görelim. İşte bana sen hekimsin, hekimlikle ilgili tafsilatları göster diyorlar. Ayetin sonunu niçin okumuyoruz? Müminler için her türlü tafsilat var diyor.
Li kavmin yu'minun, yani müminler topluluğu için.
Müminlere lazım olan, müminler için gerekli olan tafsilattır. Hani dedik ya, Kur'an bütün insanlar için bir beyanattır ama müminler için tafsilattır dedik ya. Şimdi buyurun, Kur'an'a iman ettik mi etmedik mi? Bu ayete farklı meal veren de hiçbir ekol yok. Çünkü farklı meal verilebilecek bir husus yok.
Gayet basit yani.
Kur'an her şeyi tafsil eden bir kitaptır. Müminler için her şey ama. Din ile ilgili her şey.
Evet.
İşte bu ayetten de anlıyoruz ki Kur'an Allah'ın açıklamalarıyla dolu bir kitaptır. Şimdi birkaç tane kim için bu açıklamalar, müminler için dedik ya.
Tamam.
Bu Kur'an'daki bu açıklamaları kim görebilir? Bu açıklamalar var da bunları görmek için ki, şimdi ben hızlı hızlı ayet okuyacağım.
Açıklamalar yapılmış ama görebilen kim?
Rum 28. Kezalike nufassilul ayati liqavmin yaqilun. İşte biz ayetlerimizi böyle tafsilatlı bir şekilde açıklıyoruz.
30. sure.
Liqavmin yaqilun, akledenler için.
30'da Yunus 10.
Yunus 24. Yunus 24.
sure.
Kezalike nufassilul ayati liqavmin yetefekkerun. İşte biz ayetlerimizi detaylı bir şekilde açıklıyoruz.
Tefekkür edin.
Kim için? Tefekkür edenler için. Unzur. En'am 65 şimdi okuyorum. Unzur.
6. sure 65.
Bak.
ayet.
Keyfe nusarriful ayati leallehum yefkahun. Bakın sarrefe.
Ve yefkahun sonunda.
Biz ayetlerimizi sarraf gibi inceden inceye bak nasıl açıklıyoruz. Kim için? Yefkahun. Tefakkuh edenler için. İnce düşünenler için.
Anlayış sahibi, evet, anlayış.
En'am 98. Kad fassalnel ayati. Biz ayetlerimizi tafsilatlı bir şekilde açıkladık. Kim için? Likavmin yefkahun. Yine tefakkuh edenler için.
Ve bu arada
En'am 126. Kad fassalnel ayati. Ayetlerimizi tafsilatlı bir şekilde açıkladık. Likavmin yezzekkerun. Tezekkür edenler için. Bir ayet daha okuyalım. Muhammed 24. Efela yetedebberunel Kur'an em ala kulubin ekfaleha. O Kur'an'ı düşünmüyorlar mı? Yoksa kalplerine kilit mi vurdular? Bakın demek ki Kur'an bir, iman edenler için, akledenler için, tefekkür edenler için, tedebbür edenler için, tezekkür edenler için açıklanmıştır.
ve açıklamayı da hep Allah kendisi, fail kendisi.
Hep Allah yapmıştır. Evet. Yani Allah bu açıklamaları yapmıştır. Ama siz bunları yapmazsanız bu açıklamaları görmezsiniz.
Yani o tedebbürü, tefekkürü, tefakkuhu, tezekkürü yapacaksınız.
Bunu evet kısaca tedebbür, tezekkür, taakkul, tefakkuh diyoruz ya. Kısaca aklınızı ve fikrinizi kullanıyorsanız bunları görürsünüz.
Üzerinde çalışacaksınız.
Evet, yani Allah'ın size vermiş olduğu akıl ve fikri harekete geçiriyorsanız, aklınızı ve fikrinizi, bütün akli ve fikri melekelerinizi Kur'an'ı anlamak konusunda harekete geçiriyorsanız bu açıklamalar apaçıktır. Görmemeniz mümkün değil. Ama eğer Kur'an'a iman etmemişseniz, Kur'an'ın bu tafsilatlarını görmeniz mümkün değildir.
Hocam birçoğunda da likavmin şeyiyle, yani bir topluluk olarak
Topluluk olarak, evet, buradan tabii şu yorum da yapılabilir. Bir Topluluk olarak bu aklı ve fikri melekeleri harekete geçirmek veya istişare etmek
Yani tek başına olmaktan ziyade belki diğerinin daha bereketli olduğunu.
bu olabilir. Yani buradan bir topluluk olarak tabii az önceki şeyi detaya giremedik. İlimde derinleşenler, uzmanlardan yardım hangi anlamda alınabilir? Bu sadece din bilginleri değil, ilgili alanlarda uzmanlık gerektiren. Mesela bir hekim ilimde derinleşmiş biridir. Bir astronot ilimde derinleşmiş biridir. Bu anlamda da olabilir. Şimdi bu ayetleri demek ki Kur'an'ın ayetlerin Allah tarafından açıklandığını yine hızlıca, hani üç kelime söylemiştik ya, tafsil, tasrif ve tefsir. Hemen bir iki örnek verelim yoksa yetiştiremeyeceğiz.
Buyurun hocam.
De ki Allah'ın kulları için çıkardığı ziyneti ve temiz rızıkları haram kılan kimdir?
Araf suresinin 30 31.
Evet, bunlar dünya hayatında iman edenler içindir. Kıyamet günü ise zaten yalnızca onlarındır. Şimdi bakın, işte biz ayetlerimizi böyle detaylı açıklıyoruz bilenler için. Allah, yani bunu şunun için söylüyorum. Kur'an'da böyle pasajlarda açıklamalar gelir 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 gelir. Sonra der ki bak gördün mü biz ayetlerimizi böyle nasıl detaylı açıklıyoruz. Araf 32 idi. İsra 12.
33.
Biz geceyi ve gündüzü iki ayet yaptık. Gecenin ayetini giderdik. Aydınlatıcı olsun, gündüzün ayetini aydınlatıcılık yaptık. Bu hem Rabbinizin ikramını aramanız hem de yılların sayısını ve hesabı bilmeniz içindir. İşte biz her şeyi böyle tafsilatlı biçimde açıkladık gördüğünüz gibi diyor. En'am 54-55 yine. Ayetlerimize inananlar sana geldikleri zaman, çok etkileyici bir ayet bu. Ve izâ câekellezîne yu'minûne bi âyâtina. Ayetlerimize inananlar sana geldiği zaman Resul'e hitaben. Fekul de ki onlara selamun aleyküm. Yani bu kadar ayrıntıyı bile Resul'e bildiren bir kitaptan bahsediyorum. Devam ediyor. Rabbiniz rahmeti kendi üzerine yazdı. Sizden her kim bilmeyerek bir kötülük işledikten sonra döner de tevbe eder ve ıslah ederse muhakkak ki o bağışlayandır, esirgeyendir. İşte biz ayetlerimizi bu şekilde detaylı açıklıyoruz ki gerçek suçluların tuttuğu yol iyice belli olsun. Yani hep açıklamalar, açıklamalar, detaylar, detaylar gelir. İşte biz böyle açıklıyoruz der Rabbimiz. Yine En'am 105. İşte biz ayetlerimizi böyle sarraf gibi inceden inceye açıklıyoruz ki sana sen ders almışsın desinler ve biz de ayetlerimizi böylece beyan etmiş olalım diyor. Yani bakın demek ki Resul'ün yaptığı açıklamalar hep Kur'an ile bildiriliyor. Bu Kur'an'daki açıklamaları sen anlat ki insanlar sana sen gerçekten ders almışsın desinler. Sen hakikaten bu kadar detaylı açıklamaları yani oradan buradan almış olamazsın.
Bunu duymakla, kendin düşünmekle yapamazsın.
Bu duymakla olamaz. Sen o kadar detaylı açıklamalar bize getiriyorsun ki bu detaylı açıklamalar ancak Allah'tan gelebilir. Sen ancak Allah'tan ders almış olmalısın desinler.
Sen, evet.
Ve böylece biz de ayetlerimizi beyan etmiş olalım. Bakın beyana da burada girmiş oluyoruz. Yani neticede aslında beyan da yine Allah tarafından yapılıyor.
Hı hı.
Şu ayet mana olarak da konumuzu ilgilendiriyor. Özel olarak da. Şu bir gerçek ki biz bu Kur'an'da insanlar için her türlü misalli vererek detaylı açıklamalarda bulunduk. Fakat buna rağmen insanların çoğu küfürde direniyor.
Hangi ayet hocam o?
İsra 89.
İsra.
Yine bir başka benzere.
Bir de Kehf suresinde benzeri var.
Evet, onu okuyacağım şimdi.
Ha tartışma.
وَلَقَدْ صَرَّفْنَا ف۪ي هَذَا الْقُرْآنِ لِلنَّاسِ مِنْ كُلِّ مَسَلٍ. Biz bu Kur'an'da her türlü açıklamaları, detayı sarraf gibi inceden inceye yaptık. Ve kânel insanu eksere şeyin cedel. Buna rağmen insan çoğu şeyde cedelleşiyor.
İnsan tartışır, çekişir.
Yani buna rağmen bu kadar detaylı açıklamalarımıza rağmen bu kitapta her türlü misali veriyoruz, her türlü açıklıyoruz. Fakat insanoğlu çıkıyor karşımıza, ya ama, lakin, fakat bu böyle değil mi falan cedelleşiyor diyor. Rabbim buyurmuş yani, söylemiş. Ve tefsir, bakın sarrafna kelimesiydi. Tafsilat kelimesi. Sarraf, mufassala, hep detaylı açıklamalar var.
Fassalna, mufassal.
Şimdi de tefsir kökünden geliyor. Kafirler dediler ki, Kur'an ona bir defada topluca indirilmeli değil miydi? Oysa biz onu senin kalbine iyice yerleştirmek için böyle yaptık. Yani belli aralıklarla indirdik ve tane tane okuduk. Şimdi bundan sonra gelen ifade, ve sana yöneltilen hiçbir soru mesel yoktur ki biz onu gerçeklerle ve en güzel tefsirlerle cevaplamış olmayalım. Şimdi Arapçası ve la ye'tuneke bil meselin illa ci'neke bil hakkı ve ahsene tefsira.
Ahsen. Tefsira.
Şimdi sana yöneltilen hiçbir soru yoktur ki ey Muhammed, biz o soruyu gerçek hakikatlerle cevaplamış olmayalım ve tefsirlerin en güzeliyle karşılık vermeyelim. Kim yapıyormuş bu açıklamaları?
Allah.
Resulullah'ın yaptığı açıklamaların kaynağı kimmiş?
Kur'an tabii ki.
Evet. Allah tafsilatı da tafsil kelimesi, sarraf kelimesi ve tefsir kelimesiyle bütün detaylı açıklamaları da Allah biz yapıyoruz ve bunu sana Kur'an ile bildiriyoruz. Sen de bunu insanlara yapıyorsun diyor. Ve sana gelen her türlü soruyu biz mutlaka o soruyu hakikatlerle cevaplıyoruz bu ayetle, bu şeylerle. Şimdi biliyorsunuz Kur'an'da ve yes'elûneke an diye başlayan sana şundan soruyorlar.
Evet. Şunu soruyorlar.
Hanil mehizi, mehizden soruyorlar, kıyametten soruyorlar, işte mirastan soruyorlar vesaire falan filan.
Miras. Kelaleyi soruyorlar. Onu soruyor.
Farklı farklı şeylerde Hep derler ki sana şu soruyu soruyorlar. O sorunun cevabı şudur der Rabbimiz.
Evet.
Hatta sana kıyametten soruyorlar. Sen nereden bileceksin ki onu derler. Hatta sana kadınlar hakkında bir fetva soruyorlar.
Evet.
Onun fetvasını biz veriyoruz der. Yani maalesef bizim Resul algımızda şöyle bir yanlış şey var. Kendisine sorulan her soruyu adeta düşünmeden cevaplıyor. Peygamber, yanlış peygamber algısı. Kendisine bir soru soruluyor, hemen anında cevap veriyor. Bugünkü hocalar tırnak içerisinde böyle ya, her soruya anında cevap. Bu cevabın Kur'an'a dayanıyor mu, dayanmıyor mu? Resulullah eğer bir ayet varsa o ayeti okur, cevabını verir ve o konuda bir ayet yoksa susardı. Mücadele suresini hatırlayalım.
Evet.
Seninle tartışan kadının sesini işitti diyor. Zihar konusunda geliyor.
Evet.
Benim bu sorunumu çöz diyor Resulullah'a. O konuda bir hüküm olmadığı için susuyor. Ve bu konuda bir ayet daha söylemek istiyorum.
Buyurun hocam.
Notlarımda vardı ama En'am suresinde olması lazım. Biraz sonra gelir.
Hangi ayet hocam?
Şimdi bulayım da sana şöyle ayet. Ha, evet. Şimdi onlara arzularına göre bir ayet getirmedi. Araf 203. En'am değil.
Ha,
Onlara arzularına göre bir ayet getirmediğin zaman levleştebeyha teha levleştebeyteha, yani derler ki ya derleyip toplasaydın ya derler. De ki ben sadece Rabbimden bana vahyolunana tabi olurum. İşte bu Kur'an Rabbinizden gelen basiretlerdir, hidayettir ve rahmettir. Kim için? İman edenler. Şimdi bakın geliyorlar, demek ki Resulullah'tan bir ayet istiyorlar veya fetva istiyorlar. Ayet getirmediğin zaman diyor ama.
hı hı.
Demek ki bu her kimse bunlar ayetin ancak Resul tarafından getirilebileceğini biliyorlar. Sen o ayeti getirmediğin zaman da derler ki derleyip toplasaydın ya diyorlar. Uydursaydın demiyorlar bakın. Derleyip toplasaydın.
Evet.
Yani sana zaten şu ana kadar bir sürü ayet geldi.
Onlardan birini
Yani onlardan bir derleme yap. Bizim bu sorduğumuz soruyla da alakalı o ayetlerden bir çıkarımda bulunsana diyorlar yani. Bu anlama geliyor. Resul'ün böyle bir şey yapması mümkün değil. Ben sadece Rabbimden bana ne vahyedilirse ona uyarım diyor.
ona uyarım diyor.
Rabbim ne bildirirse onu iletirim. Onu eğer bildirmemişse susarım. Bildirmişse de iletirim. İşte Resul'ün görevi yalnızca tebliğdir bu demek.
Hı.
Zaten aksini yapabilir miydi? Aksini yapsa Maide 44 ne der? Ne diyor?
Ve men lem yahkum.
Kim Allah'ın kitabıyla hükmetmezse kafirdir diyor. Ey müminler, ey iman iddiasında bulunan kardeşlerimiz, siz nasıl bir peygamber tasavvurundasınız ki Resul'e kitap dışında hüküm koyar isnadında bulunuyorsunuz?
Ki eğer bu isnat doğru olsa Rasul Maide 44'ün hükmüne girer haşa.
Bunun yani böyle bir şeyi telaffuz etmek istemedim ben. İsnat oraya gidiyor ve böyle bir şey yapsan senin şah damarını koparırız diyor Hakka 44.
Ben o yüzden sizin adına 44 46 arası.
Çünkü böyle bir şey yapsan demek Resul'ün bir şey söylemesi Allah adına konuşuyor anlamı gelir. Dolayısıyla bütün bunlar bize neyi gösteriyor? Kur'an bizzat Allah tarafından açıklanmıştır. Resul'ün Kur'an'ı açıklama görevi yoktur. Beyan, şimdi ancak beyan konusuna gelebiliyoruz. Yani hemen hızlı hızlı.
Tamam hocam.
<clears throat> O halde Kur'an'ın beyan kelimesine yüklediği anlam hemen 3 ayet bize verecek zaten.
Buyurun.
Bakara 159. İndirdiğimiz apaçık delilleri ve hidayetin kendisi olan ayetleri insanlar için biz kitapta beyan ettikten sonra gizleyenler var ya, bakın ne diyor? Biz kitapta beyan ettikten sonra gizleyenler var ya, bakın beyan gizlemek.
Gizleyenler. Evet.
Beyan gizlemenin zıddı. Hani kira gelirimi gizlemedim, bildirdim dedik ya Türkçe'de. Ali İmran 187.
Evet.
Allah kitap verilenlerden söz almıştı. Onu mutlaka insanlara beyan edeceksiniz ve gizlemeyeceksiniz.
Gizlemeyecek. Ve la tektumunehu.
Bakın gizlemeyin, beyan edin. Aynı yine. Ve Maide 15.
Yani ne olduğunu da anlatıyor burada.
Evet, yani beyana yüklenen anlam gizlemeyin, beyan edin.
Evet. Maide 15 çok açık yani.
Ve şimdi Maide 15 zaten bütün bağlamı Resul'ün beyan görevini zaten tek başına bize anlatan Nahl 44'ü tefsir eden ayet.
Bütün evet. En güzel, en açık şekilde tefsir eden ayet. Aynen öyle.
Ya ehlel kitap, ey ehlel kitap. Bu ehlel kitap vurgusunun altını çizelim.
Evet.
Çünkü orada niçin zikir kelimesi kullanıldığını buradan açıklayacağız Nahl 44'te.
Tamam.
Kad caekum rasuluna. Resulümüz gelmiştir. Yubeyyinu lekum. Sizin için beyan ediyor. Bakın beyan ediyor. Neyi? Mimma kuntum tuhfune minel kitab.
Kesiran mimma, kesiran mimma
Kesiran mimma kuntum tuhfune minel kitabı. Sizin kitaptan gizlediklerinizin çoğunu beyan ediyor. Gizlediğinizi açığa çıkarıyor. Bakın neymiş beyan? Resul'ün beyan görevi.
açığa çıkarmak.
Ehli kitabın gizlediği hakikatleri beyan etmek, açığa çıkarmak. Onların üstündeki şeyi neyle yapıyor bunu?
Örtüyü kaldırmak adeta.
Kitapla, Kur'an'la yapıyor.
Kur'an'la yani.
Maide 15 hem beyana yüklenen manayı hem de Resul'ün buradaki şeyi tek başına özetlemiş oluyor zaten. Demek ki ne denmiş oluyor Nahl 44'te? Şimdi biz senden önce de kendilerine vahyettiğimiz kişilerden başkasını elçi olarak göndermedik. Eğer bilmiyorsanız zikir ehline sorun. Buradaki zikir ehli Kur'an'ın da dahil olduğu Tevrat ve İncil'i bilen zikir ehlidir. Çünkü geçmiş Resullerden de bahsediyor ya. Biz onları apaçık delillerle ve kitaplarla gönderdik. Sana da bu zikri, bu Kur'an'ı gönderiyoruz. Niye zikir kelimesini kullanıyor burada? Çünkü ehli zikir geçmişle bağlantı yapıyor ya. Geçmişle bağlantılı olduğu için burada Kur'an'ın bir ismi olan zikri kullanıyor.
Evet.
Kur'an'ı indirdik ki insanlara indirilen, şimdi geliyoruz bağlama, insanlara indirilen ama ehli kitabın gizlediklerini açığa çıkarasın, beyan edesin. Onlar da belki düşünürler. Demek ki Resul'e yüklenen beyan görevi ehli kitabın gizlediği hakikatleri ortaya çıkarmakmış.
Gizlemenin zıttı olarak kullan.
Gizlemenin zıddı olarak. Şimdi bu beyan kelimesine Kur'an'ın yüklediği anlamla ve Maide 15'te çok açık.
Hocam burada kalacağız bir miktar.
Evet.
Kötü bir yerde mi kesmiş oldum?
Yok. Tam güzel bir noktada geldik. İkinci bölümde de beyan kelimesine bu anlamın verileceğini bir başka yoldan ispatlayacağız inşallah.
Göreceğiz. İspatlayacağız. Biraz sonra tekrar birlikteyiz.